Oh! Wow! Kaçtı füzeden. Füzeden kaçıyor. Birazcık daha salla. Aferin sana. Aferin lan sana. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş pilotları ne kadar zeki onun testini yapacağız. Şimdi hiç şansımıza da inen giden uçak yok. Aşağı kimse inmiyor. Şunlar da gidiyor ama e, buradan kalkmadılar. Hiç inen bir uçak da göremiyorum. Birazcık bekleyelim bakalım. E, uçak indiği zaman pilotların önüne geçeceğim. Ondan sonra bir araba koyacağım. E, ondan sonra daha büyük bir uçak veyahut da arabayla yollarını kapatacağım. Üzerlerine füze atacağım, bomba atacağım, ne varsa yapacağım. E, bakalım pilotlar bu engelleri, testleri başarıyla tamamlayacak mı? Hatırlarsanız e, bundan birkaç aylar öncesinde e, G T A beş karakterlerine e, zeka testi yapmıştım ve büyük bir çoğunlukla zeka testinden kalmışlardı. E, onu, aha bir tane arabamız geliyor. Şimdi hemen kendimizi önüne atalım bakalım uçağın önüne. İlk önce arabayla şöyle atalım kendimizi. Gel bakalım bizi görecek duracak mı? Hemen bir can hilesi yazalım. Bizi ezerse patlatırsa ölmeyelim. Bakalım. Oo, kaçıyor, gördünüz mü? Bakın çekiliyor kenara. Bakın bakın. Of uf, araba nasıl? Oh. Bir dakika. Oh. Ya ananı satayım. Gidiyoruz altında. Gidiyoruz. Hala durmadı. Aha durdu. Yolun kenarına attı hatta kendine. Ha burada sıkıştık kaldık. Devir saatine bak. Burada sıkıştık bir dakika. F'ye basalım çıkalım şuradan bir. Çok ses var, çok gürültü var. Şuradan birazcık uzaklaşalım. Çok gürültü var. Evet. Ee, abi ne yaptın ya? Bizi görmedin mi oğlum? Tipe bak hele, hala sanki hiçbir şey olmamış gibi içinde oturuyor. <laughs> Evet, adam manevra yaptı arkadaşlar açıkçası. Ee, arabadan kurtulmaya çalıştı ama ben üzerine sürdüm. Belki de üzerine sürmeseydim böyle olmayacaktı bunlar. Ee, şu an uçağın sesi umarım sesimi bastırmıyordur. Çok gürültülü ses geliyor. Abi testi geçtin. Başarılar. Evet, şurada bir tane daha şimdi helikopter var. Bakalım o aşağı mı iniyor yoksa yükseliyor mu? Eğer aşağı iniyorsa gidip altına duracağım bakalım bir. Eğer beni ezerse salak çıkacak, ezmezse zeki çıkacak. Ama sanırım yükseliyor ya. Bir yandan da uçak bakıyorum. Ee, başka bir uçak gelirse bu sefer kendi bedenimi komple önüne atacağım. Ee, arabayla değil. Ama e, gördüğümüz gibi pilotlar bir tık zeka kırıntısı gösterdiler. E, kaçmaya çalıştılar. Arabadan tekerleğin sağa sola döndüğünü gördük. Aa yok ya, o gitti. O gitti. Şöyle yapalım, bir video kaydını durdurayım. Şuradaki uçak bir gitsin, ben bir uzaklaşıp geleyim. Şu harita bir eski haline gelsin. Ee, ne olur ne olmaz. Şimdi belki yedi bir uçak konmaz o orada diye. Ondan sonra video devam edelim. Sonunda şükürler olsun ki şuradan bir tane sanırım ufuktan bir uçak görünüyor. Ulan buraya uçak inme oranı binde kaç arkadaş? Saatlerdir bekliyorum, bu ikinci painkiller yazışım. Yani ha, aa, o da kayboldu. Allah'ım. Aa, kayıp uçak. İşte bir gizem daha. Uçak nereye kayboldu dersiniz? Keşke kafamı başka yere çevirmeseydim ya. Allah kahretmeye. Gitti la uçak. Oğlum. E, otobanda da en fazla bunu büyük bulup gelebildim. Tır getirecektim. Tır gelmedi bir türlü. Spawn olmadı. Bunu buldum geldim. İçinde bir tane yolcu var bu şekilde. Onu da gezdirip duruyorum sabahtandır. Burada böyle avel gibi deli dana gibi dön dön kelebek, e, uçak insin de bekleyek de zeka testi yapak diye bekliyoruz. Ula getirin la şu uçakları artık.
İnsin la şu uçaklar artık. Keşke bakmayaydım farklı bir yöne ya. Acaba böyle sürekli kafamı çevirdiğim için mi? E, bakmadığım yer, baktığım yerdekiler tam gelecekken çevirdiğim için gelmiyor falan. Ne bileyim yani bir şey de aklıma gelmiyor arkadaş. Yok yani uçak muçak gelmiyor buraya. Yok zeka testi dediğin yalan olacak. Bir tanecik yapabildik. Ondan da bir, bir kritik geçti gibiler ama bilmiyorum, neyse bakalım bakalım. Uç-, havada uçaklar oluyor ama aşağı inen uçak olmuyor arkadaş. Şöyle bir, bir gir çık yapak tekrar bakayım bir ya bir daha. Az önce gir çık yapınca geldi gibi oldu. Bakalım şimdi gir çık yapınca bir daha gelecek mi? Evet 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 sonunda bir tane geliyor. Sonunda bir tane geliyor. Bakalım önüne kıralım şu uçağı. Bu uçağı burada pert etme niyetim yok. Bakalım kaçıyor mu? Evet kaçıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hayır kaçmıyor, bir dakika, üzerime bodozlama geliyor sanırım. Hayır hayır, yolcuya çarpma. Oh. Bodozlama girdi. Hayır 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 hayır. Sürüklüyor lan bir de. Evet harbiden shit. Bu da salak çıktı. Bu daha da salak çıktı arkadaşlar. Abicim sen neysen artık içeriden. Evet bu salak çıktı arkadaşlar. Komple gör-, koskoca uçağı. Onu kim çalıyor lan? Oha ne oldu bir dakika. Aa içeride şoför <laughs> spawn oldu lan. Bu ne alaka oğlum? O <laughs> gizem içinde gizem oldu bir dakika. <laughs> Birden içinde spawn oldu şey şoför. Aa burada bu kim lan burada? Oğlum ne oluyor? Gizemli gizemli olaylar oluyor. Bir dakika ne oluyor? <laughs> Bu ne alaka burada? Bunun içine nasıl şoför spawn oldu? Yolcular artmış lan, ne oluyor? Aa. Evet gizem içinde gizem oldu ama şoför zeka testinden kaldı derken oyunun zekasını çökerttik arkadaşlar. Yani ortalığa rastgele adamlar spawn etti. Uçak da burada kaldı, üzerimize sürdü. Aa, İlk başta kaçıyor gibi yaptı, sonra kaçmadı. Bunda bir zeka kırıntısı yok. Belki bir önceki de kaçıyor gibi yapıp üzerimize gelecekti ama bilmiyorum. Bakalım şimdi bir sonraki testte ise, e, üzerimize gelen uçağa, e, roket atar atacağım. Bakalım roketten kaçabilecekler mi? Ama arkadaşlar bu uçakların gelme süresi o kadar uzun ki yani anlatamam size. Çok, e, neredeyse bir saattir bu videoyu çekmekle uğraşıyorum. Çok emek harcıyorum. Lütfen bir like atmayı unutmayın. Evet evet bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Bunu kaçıramam. Hemen R P G'yi çekiyorum. Üzerime doğru gelirken sallayacağım üzerine. Şimdi birazcık uzakta. Az yaklaşsın sıkmaya başlayacağım. Çok uzakta şu an. Daha havadayken sıkmaya başlayacağım da oraya nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Bir dakika lan, o kalkıyor mu? Hayır. Hayır ya, ben onu iniyor zannettim. Allah kahretmesin ya. Çok sevmiştim iniyor diye. Kalkıyormuş meğersem ya. Ulan. Ya yine bir boş boş bekleyeceğiz burada on saat. Neyse arkadaşlar, like atarsanız moralim yerine gelir. Şu an çok üzüldüm. Evet gel bakalım buraya doğru, sana bir el füzesi, el füzesi ne ya, roket atar atayım sana. Tam üzerine atmaya çalışayım. Şöyle bakalım kaçabilecek mi bundan? Olmadı tam. Şöyle birazcık daha yatayla atayım, kaçabilecek mi? Kaçmıyor lan. Bakalım şu. Kaçamadı gerizekalı, evet. Yani saatlerdir bekliyorum ve Bunun için miydi? Bir tanecik füzeye ölmeleri için miydi? Ulan kaç saatimi harcadım ben bunun için? Bir füze deyince ölmesini görmek için mi? Bir kaçma hareketi, bir animasyon falan yok muydu? Bakın mesela şurada bir şey mi oluyor? Aa bir dakika, onu da test edecektim bak ben. İnme! İnme! Sakın inme. Altına sen araba koyacaktım ben. Ya sana bir siktir git. Kafamda uçup duruyorsun. Dur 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 dur. Dur abi abi inme abi. Seni de test edecektim. Sen daha yeni mi gelirsin ya? Ulan o da dur şu polisi bir silelim. Dur bir dakika, bir de polis te- ee, polis şuna bir zeka testi yapalım bakalım. Bu füzeden kaçacak mı? Evet, bu malum gerizekalı kaçamadı. Bakalım polis şeyi çok zeki mi? Şöyle bir dursalar iyice bir. Zaten ölümsüzlük ilanı. Evet durdu. Sallıyorum füzeyi. Hiçbir zeka kırıntısı yok arkadaşlar. Bu pilotlar, yani G T A beş pilotları gerçekten arkadaşlar özürlü çıktı. Maalesef. Hiçbir tepki mepki hiçbir şey yok bunlardan. Ne bir geri kaçayım, ne bir manevra yapayım. Hiçbir şey yok. Ee, evet o uçak da silindiğine göre belki şimdi yenisi inebilir. Ama yemin ederim arkadaşlar yenisi, yani o saat ondan beri video çekmeye çalışıyorum. Saat şu an on bir on. Yani denemediğim yol kalmadı. Uçak milyonda bir iniyor bu sıçtığımın pistine. O burada mal gibi bekliyorum. Uçak gelsin de ben de iki üç <laughs> deney yapıp video çıkartayım diye. Ee, o yüzden videonun da süresi uzasın diye birazcık bu şekilde de boş sahneler de ekliyorum konuşarak da. Yapacak bir şey. Aha iniyor mu? Kalkıyor sanırsam, bir dakika. Ne yapıyor? Şimdi de kalkıyor mu? Kalkıyor. Dur bakayım bir on füze sıkmaya çalışayım arkadaşlar. Belki o füzeye bir tepki verir mi? Dur abicim yerinde sen. Bir dakika şöyle biraz uzaktan sıkayım da füzenin geldiğini görsün üzerine. Şöyle bir sıkayım bakalım. Füzenin ge- Oo yükseldi. Bak bu birazcık tepki verdi, görüyor musunuz? Oo gidiyor lan adam. Bu, bu normalde bu kadar yükselmemesi lazım. Şu o mesafede kalıp düz devam ederdi. Bu tepki verdi biraz sanki. Yani çünkü deminden beri bu şekilde yükselen helikopterlere bakıyorum. Yükselip bu tarafa gidiyorlar. Yükselip bu tarafa gidiyorlar. Siz de oynuyorsanız bilirsiniz. Belki buralara geliyorsanız. Bu birazcık tepki verdi. Füzeye gelince yükselip düz devam etti. Bunda birazcık tepki vardı. Bu birazcık zeka kırıntısı var. Bununla uğraşılırdı görseydik. Birazcık da bak hep böyle gidiyor uçaklar. Hep böyle. Bu sıçtığım uçaklar nereden kalkıyor da nereye gidiyor lan? Bir kere de şu piste insin bir tane uçak. Allah kahretmeye. Neyse şu inecek mi acaba? Şöyle dolanıp gelir mi diyeceğim. Bir takip edek bakayım. Yok ya bu gelmez. Bu düz gidiyor. Karı uçak gecikir. Belki de hiç gelmez. Bunda birazcık zeka kırıntısı varmış ama. Keşke şunu da test etmeyi çok istiyordum. O inerken, ee, altına geçecektim de. Dediğim gibi arkadaşlar beklediğimden daha zorlu geçiyor test. Uçaklar çok nadir geliyor bu havalimanına. Bak birden bir, bir helikopter sesi duyuyorum. Sanki bir helikopter sesi duyuyorum beyefendi. Ama yok ortalıkta helikopter şeyi. Bu da gerizekalı çıktı polis. Ee, salak gibi füzeye kafa attı. Bir kenara kaçma ibaresi yoktu. Çok yakından sıktım belki de. Kaçması için fırsat tanımadım ama şu helikopter arkadaşımız kaçtı. Ee, saat kaç oldu oyunda ya? Bu oyundaki ikinci gün yalnız. Yani oyunda iki gündür buradayım arkadaşlar. Başka hiçbir yere gitmiyorum oyunda. İki gündür salak gibi etrafta dolanıp duruyorum.
Evet arkadaşlar, maalesef e, bu testimiz yani istediğim kadar pek geçmedi. Mesaj geldi telefona. Yok pardon, getirmiş, tamam. Ulan bana kim mesaj atar? Ee, beklediğim gibi geçmedi arkadaşlar bu test. Ya bazen de uçak iniyor ama o kadar hızlı bir şekilde piste inmiş oluyor ki. Ya inip inmediği bile meç. Aha geliyor. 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 Salla füzeyi. Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Salla füzeyi şöyle birazcık öte. Bak oh. Wow. Kaçtı füzeden. Füzeden kaçıyor. Birazcık daha salla. Aferin sana. Aferin lan sana. Aferin sana, kaçıyor füzeden. İşte bu. İşte aradığım zeka testi. İşte aradığım zeka kırıntısı füzeden kaçıyor. İşte adam gibi adam helikopter, uçak her ne şeyse. Yolcularını korudu. Füzeden güzel bir şekilde kaçarak testimizi testimize yardımcı oldu. Ee, bunu da gördüğüme göre videoyu burada bitirsem artık, çünkü artık cidden sıkıldım. <laughs> Bir, bir saat on beş dakikadır şu lanet olasıca pistte bu şekilde dikilip uçağın gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Test beklediğim kadar güzel geçmedi. Olsun, can sağlığı olsun. Ee, sırada çopa yapay zeka testi yapacağım. Onu short videosu halinde yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ondan da haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da like atarsanız ne kadar video çok like gelirse o kadar çok çabuk çopa zeka testi yaptım video e, erken gelir arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.